Hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugünkü konumuz Minecraft 2. Bugün Minecraft 2 hakkında konuşacağız ama ilk önce kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Çan işaretini tıklarsanız benim videolarımdan daha hızlı haber alırsınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Minecraft 2 hakkında birçok bilgi var ya da birçok söylenti var. Oyun tam tamına 2021 tarihinde çıkacağı söyleniyor ve çıktı bile. Oyunda Minecraft'tan daha iyi efektleri var. Özel efektleri, canavarları ve bundan daha daha nice şeyleri bile var. Oyunda istediğiniz gibi yine Minecraft'taki gibi servis kurabiliyorsunuz. Ama bu daha iyi bir şekilde. Yani oyun size Minecraft'ta beklediğiniz her şeyin hepsi burada diyebilirim size. Tabi eskisi gibi Herobrine falan çağırma değil. Çünkü o zaman Minecraft'tan çalıntı olurdu. Neyse, devam edelim. Bu Minecraft'tan daha iyi bir oyun. Yani üstün bir düzey ve insan zaten bunun yapımcısı, yani şirket Minecraft'tan daha iyi yapmak zaten bir ilk olarak bir numaralı düşmanı Minecraft'tı. Ve haliyle tabi Minecraft'ta gelmeyen her şeyi oyuna getirmeye çalıştılar. Ve bunu da yaptılar zaten ve hala oyuna getirilen şeyler var. Ve bu insanların, yani bu Highlight şirketi hatta bu videoları hala atıyor. Hemen kanalına girip bakabilirsiniz. Bu videosunu atmaların sebebi bizim yaptığımız bir yanlış varsa bize düzeltin ki hani biz daha da oyunu geliştirelim. Ve hatta bir anda bu patlama yapabilir Minecraft gibi. Belki de Minecraft'a geçebilir. Çünkü Minecraft'tan daha üstün güzel bir şey. Oyunda istediğiniz gibi saç, tişört ya daha niceleri değiştirebilirsiniz. Kendi animasyonlarınızı bile yaratabilirsiniz. Kodlamaları basit. Çünkü bu oyunu Minecraft'ı küçük çocuk ve büyük kitlelerin oynadığını bile biliyorlar. Ve tabii haliyle Highlight oyununda küçük ve büyük kitle oynayacak. O zaman tabii kolay kodlama yapmaları lazım. Bu kodlamaları satın alıyorsunuz. Kendi istediğiniz karakteri yaratıp kendi animasyonunuzu çekebiliyorsunuz. Bildiğiniz film. Yani istediğinizi yapabilirsiniz buradan. Arkaya yeşil ekran, hareket eden raylarla şey. Bunu istediğini yapabilirsiniz. Yani oyun bildiğiniz müthiş diyeyim. Ve kodlamaları dediğim gibi bilerek kolay yaptılar. Çünkü bunu küçük çocukların da yapması gerekti. Ve oyunda özel öyle güzel bir şey var ki. Oyunda siz kodlama yaparken yandan başka bir uygulama açılıyor ve o uygulama sayesinde renklerini karakterinizi oluşturmayı ayarlayabiliyorsunuz. Neyse. Şimdi bize Highlight'ın bir tane tanıtım videosu var. İlk önce o tanıtım videosunu bir izleyelim ilk çıktığındaki.
Evet, neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi tanıtım videosu gerçekten güzel. Bir sürü işte savaştığınız karakterler ya da daha niceleri var. Ve oyundaki madenlerdeki Minecraft madeninden iki kat fazla daha değişik. Yani iki kat fazla daha değişik derken şunu demek istiyorum. Elmaslar 3D ve bu elmas ya da zümrütler parlıyor. Ya da gizli tapınaklar buluyorsunuz ve bu gizli tapınakların içine falan giriyorsunuz. Oyun gerçekten çok güzel. Ve ilk başta dediğim gibi Minecraft'ta getirilmeyen ne varsa bu oyuna getirilmiş. Örnek. Mesela Minecraft'ta biliyorsunuz ki yere zemin koyabiliyoruz. Ama bu zemin sadece yere koyabiliyoruz. Yani yarım bloklar var ve bu yarım blokla sadece yere koyabiliyoruz. Ama bu oyunda öyle değil. Bu oyunda yerden kısmı duvara bile koyabilirsiniz. Lafı da beceremedim. Duvara bile koyabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu yarım bloklar dik şekilde ya da aşağı bakar bir şekilde durabilir. Yani dediğim gibi bu oyun bir anda patlayabilir çünkü bu Minecraft'tan daha üstün. Ve zaten bir numara rakibi buradan Minecraft oluyor. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çan işaretini tıklarsanız videolarımdan daha hızlı haber alırsınız. Yorumlarda daha hangi videoları çekeyim, bu seriyi devam edeyim mi yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize bay bay.